Öğrenciler hallerinden memnun.
Bu projenin öncelikle tüm halka hani çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ben bir bekar olarak e, katıldım. E, gayet memnunum.
Ben evliyim, beş yıllık evliyim, iki çocuğum var. Fakat şunu gördüm, daha bilmediğimiz çok şey var.
Psikolojik danışman Azim Şengül, kurs sayesinde kişilerin birbirlerine karşı farkındalıklarının artacağını savundu.
Buradaki amacımız evlenecek çiftlerin evliliğin ne olduğunu tam olarak algılamaları, karşılaşabilecekleri olası problemleri önceden görmeleri ve bunun, bununla ilgili e, farkındalıklarının artırılması.
Peki Evlilik Okulu projesi nasıl ortaya çıktı?
Son yıllarda e, boşanma oranlarının çok artması ve bunun da toplumda yaralara e, neden olmasından dolayı bu, bunu nasıl engelleriz diye Dantela Kadın Aile Derneği olarak düşündük.
İlk dersini veren Evlilik Okulu yüz oturum üzerinden gerçekleştirilecek. Projeye katılan bir öğrenci sekiz ayrı ders alacak ama